Birisi Mehmet Şimşek'in taklidini hem fiziken hem de anlam olarak çok iyi yapmış.
Fethiye'de güneş aşırı derecede çok çok kullanılıyor. Yani güneşlenmenin aşırı artışı nedeniyle bir takım e, makroekonomik dengesizlikler ortaya çıkmıştı. Şimdi Fethiye'de fazla bir kullanım var. E, net bize girmenin bir vergisi olması gerekiyor. Bir, birkaç tane örnek vereyim. Ölüdeniz'de güneş her zaman açık,
Çok iyi değil mi ya?
Giresun'da ise çok az şekilde açık. Yani güneşin iller arası açığı. Geçen sene Mayıs ayında Giresun'da hava hep kapalıydı. Güneşlenme oranı sadece yüzde bir nokta altı. Bu da önemli. Dolayısıyla hani temel dengesizlikleri giderme anlamında program çalışıyor. Yani bizim Ölüdeniz'den, Fethiye'den güneşlenme vergisi almamız gerekiyor. Neden? Çünkü orası güneşin enerjisini çok kullanıyor.
Ya muazzam yapmışlar. Hakikaten çok iyi işler çıkıyor bazen. Sesini mesini hani yapay zekâ mı nasıl yapmış bilmiyorum ama çok güzel yapmış ya.